Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha buluştuk. Bugün arkadaşlar size daha bir gün bile ömrü yetmeyen, vefat eden bir bebeğin haritası, annesiyle bağı ve bunların benimle olan bağı. Böyle çok ilginç bir kombinasyon. Bugün size örnek bir olay anlatacağım. Buradan ilginç bilgiler alabilirsiniz diye. Tekrar anne için, hani çocuğu için Allah rahmet eylesin, başı sağ olsun diliyorum. Geçen sene bu vefat oldu. Kendisinin izniyle aldım ama kim oldu, ne oldu hiç önemli değil. Sadece bu bir örnek olay. Yani başka kişiler de e, hayatlarında böyle zorluklar yaşamasın. Amacımız o. İnsanlara bir şekilde farkındalık yaratmak. Şimdi arkadaşlar e, bu olay şöyle bir olay. E, işte yeni doğan bir bebek bir günü doldurmadan vefat ediyor. Bebeğimizin haritası bu arkadaşlar. Öncelikle bebeğin haritası yükselen balık, yöneticisi Jüpiter, e, tam M C noktasında. Çok ciddi bir ilahi etki aslında bu. E, Güney Ay düğümü Satürn kavuşumu, Plüto'ya yakın olması biraz zorlayıcı bir durum. İlginç olan bir şekilde e, şu arkadaşlar, e, Plüto ile Venüs arasında, bakın şurada Aspect Table'da Plüto ile Venüs arasında tam bir kare var. Bunu sonra anlatacağım arkadaşlar size. Buradaki e, bağlantı nedir? E, sekizinci evde işte Ay e, hem Akrep'te çok zor hem de böyle ilginç bir olay meydana geliyor. Birinci evde Neptün, Lilith e, kavuşumu. Lilith'i ben çok baz almam ama burada ilginç geldi bana Lilith. İşte birinci evinde Kiron e, şans noktası kavuşumu. E, haritada gördüğünüz gibi birçok böyle ilginç kombinasyonlar var. Şimdi bebeğin vefatı şu arkadaşlar. Bebek kalp e, kalbi yetmiyor. Yani kurtarılamıyor. Sağlık sorunu evimiz altıncı evdir arkadaşlar. altıncı ev sağlık evi değildir. Sağlık evimiz birinci evdir. Sürekli bunu yanlış söylüyorlar. Sizden rica ediyorum. altıncı ev sağlık sorunları evidir. Sağlık evi değil. Ya sizin hayatta görebileceğiniz sorunlarınızı buradan görürsünüz. Bunun yöneticisi bakın burada aslan kesmiş. Yöneticisi Güneş terazide, zararlı bir pozisyonda. Kalbimizi yöneten alan e, zaten Aslan Burcu'da arkadaşlar Güneş'tir. Yani Güneş'in altıncı evi kesmesi, e, şey Aslan Burcu'nun e, burada terazide olması direkt neden kalpten do- e, dolayı gittiğini gösteriyor. Şimdi arkadaşlar annenin haritasına gelecek olursak, annenin haritasında da beşinci ev terazi.
Çocuklar evi. Ee, onun yöneticisi Venüs. Çocuğun haritasında Plüto ile kare yapmış. Venüs'e geleceğim dediğim buydu arkadaşlar. Yine annenin haritasında beşinci evin yöneticisi Venüs zorlandığı bir burçta, Koç'ta. Ee, annenin hani beşinci evin yöneticisinin burada olması bir zorlamayı gösteriyor ama nihai olarak bunu yaşayacağını göstermez. Hani illa böyle zor bir yerleşimde tamam bu gitti, öldü, bitti, böyle bunu söylemek yanlış. Yine annenin haritasında Kiron şans noktası kavuşum var. Çok ilginç. Annenin haritasında arkadaşlar en önemli göstergelerden birisi Güney Ay düğümü ay kavuşumu on ikinci ev. Ee, bir kayıp yaşayacağının belirtisi olabilir bu. Yani bunun e, bir e, bir zorlama yaşayacağını göstermiş olabilir. Yine arkadaşlar benim dikkatimi çeken anne haritasında Mars'ın zor yerleşimi birinci evde yengeçte. Mars birinci evde yengeçte arkadaşlar ailede genelde e, Mars'ın yerleşiminde bir zorluklar gözükür. Birinci ev olursa bu kişinin kendisiyle alakalıdır. Bu annenin canından bir can gitti. Bakın birinci ev. İlla kendi canı değil. Aslında kendi canından da olabilirdi. Bunu da haritada anlatacağım arkadaşlar. E, çünkü e, çocuk vefat ettikten sonra anne bir hafta yoğun bakımda kalıyor. Aslında çocuğun kendi canı gidiyor ama annesi bu, bu durumdan kurtuluyor. E, bir nevi çocuk belki de hani o ruhu anneye can verdi. Şimdi arkadaşlar transitlere bakacak olursak, bakın e, zaten çocuğun e, vefatı annenin e, işte doğumu da hemen hemen aynı olduğu için ben direkt vefatının transitini aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ya bu aslında anne ile çocuğun e, bir nevi şeyi de gibi düşünebilirsiniz. E, sinastrisi gibi. Sadece ay biraz oynadı. Ara bir e, işte on iki saatten bile az bir süre. E, şimdi arkadaşlar burada beşinci ev yöneticisi Venüs beşinci eve girmiş. Bakın beşinci ev çocuklarda demek. Ay da burada ama akrepte. Aynı akrepteki zor geçişi e, buradaki bu zorlamayı gösteriyor. Venüs e, şuradan arkadaşlar açıları görelim bakın. Venüs Neptün'e tam kare açı yapmış. Yine çocuğun birinci evindeki Neptün'e, beş, hani annede Venüs, e, çocuğun birinci ev, evindeki Nep, Neptün'ü düşünün. Çocuktaki bağlantısı o kare açı yapıyor. Ondan sonra arkadaşlar burada asıl sıra dışı olan durumlardan birisi annenin güney ay düğümü yöneticisi e, Merkür, çocuğun güney ay düğümü yöneticisi Satürn. Bakın Öyle bir karmik bir durum ki Satürn kare Merkür diyor. Tam kavuşum. Ee, Güney Ay düğümü de Merkür'e kavuşmuş arkadaşlar. Şey, e, kare yapmış. Yani hem Satürn hem Güney Ay düğümü burada Merkür'e annenin Güney Ay düğümü yönesinde tam kare açı yapıyor. Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben karma astrolojisi falan bakın e, işte şu şöyle şu on yaşam öncesi falan ben bunları bilmiyorum arkadaşlar. Ben size bu bilgilerle gelmiyorum. Benim amacım burada kendimce bir mantık üretmek. Burada doğruları bulmak. Ee, yine e, çocuğun haritasındaki Kiron annenin Venüs'üyle kavuşmuş arkadaşlar. Ger- geçmişten kalma bir e, bir durum olduğunu gösteriyor. Belki bir yaralanma, bir şifalanma. Bu ben bunu şeyi yorumluyorum işte. Acaba çocuğun e, direkt e, hani buradaki e, durumu anneye mi hayat vermek? Çünkü bakın çocuğun haritasında arkadaşlar Güney Ay düğümü Satürn kendisiyle kavuşmuş kendi evinde ama Kuzey Ay düğümü yengeçte. Annenin evinde bakın. Şurada birinci evden geçiyor Kuzey Ay düğümü. Anneni yaşıyor. Ve çocuğun haritasında yükselen yöneticisi Jüpiter yayda onuncu evde tepe noktasında arkadaşlar. Çok iyi bir yerleşimde. Bu aslında e, kozmik güçlerin ya da Tanrı'dan da bir destektir. Ama burada görüyorsunuz e, çocuk e, bir şekilde hani hayatını veriyor ama anne bir şekilde kurtuluyor. Burada böyle ilginç bir durum var. Yine arkadaşlar çocuğun haritasına bakacak olursak tam vefatın olduğu gün oradaki ben açıları göstermek istiyorum. Yine annede beşinci ev dedik ya arkadaşlar. İşte ee, Venüs. Çocuk da Venüs Plüto'ya tam kare yapıyor arkadaşlar. Bakın şurada Plüto'nun derecesi yirmi otuz sekiz, Venüs'ün derecesi yirmi otuz sekiz. Görüyor musunuz? Tam kare. Zaten tam kare açıda ama dakikası dakikasına kare yapıyor. Burada çocuk e, yani bir de ay sekizinci evinden geçiyor arkadaşlar zaten doğum anında. Annenin de zorlayıcı bir zaman yaşadığı dönem. Çok zorlanmış anne. Yani hayata zor dönmüş. Ee, anne de burada çok zorlanıyor. Ee, buradaki ayın geçişi anne ile ilgili yaşanan zorluğu da gösteriyor. Aslında anne de burada gerçekten e, vefat edebilirdi yani. Bu zorluğu aşmış. Ee, burada arkadaşlar yine ilginç bir nokta. Annenin haritasında yedinci evde Neptün-Uranüs kavuşumu.
Şimdi Uranüs yedinci evde arkadaşlar, hani e, ilişkilerde e, çok e, böyle hani e, farklı farklı ilişki türleri olabilir. Bir kişi hayatında çok ilişkilerde sarsıntılar yaşayabilir veya Uranüs burada e, böyle çok e, sıra dışı zeki bir insanla da ilişki yaşayabilir anlamına gelir. Yani Uranüs görünce orada hemen e, böyle direkt kafanız şeye gitmesin. Çünkü öyle tanıdığım insanlar var. yedinci evde Uranüs'ü olan bir kişi Kova burcundan birisiyle <laughs> evli. Yani bakın işte hayatı öyle, ilişkileri sarsıntılı değil. Yani bu, bu anlamda düşünmeyin. Her anlama gelebilir. Sarsıntılı ilişkiler de olabilir, zorlayıcı. Neptün arkadaşlar burada şunu gösterebilir. Neptün gerçekten gizemler gezegeni. Haritalarda bunu çok defa gördüm. Burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Anne ilişkisini ailesinde saklıyor. Çocuk doğduğunda aile ancak öğrenebiliyor. Ve burada Plüto Neptün'de kavuşmuş. Transitte. Yani e, bence bu karmaşada e, bu, bu çocuk bir nevi hani yasak meyve gibiydi. Aslında ilahi destek vardı bu çocuğa. Çünkü çocuğun haritasında arkadaşlar görüyoruz. Jüpiter yükselen yönesi tepe noktasında yayda. Çok iyi bir yerleşim. Tepe noktaları arkadaşlar sadece kariyer, toplumsal statü düşünmeyin. Burada, burada o gezegenler ciddi anlamda kozmik etki taşırlar. Bunu çok haritada gördüm. Bu benim teorimdir. Çok haritada gördüm. Ciddi kozmik destekleri var. Yani buna tanrısal destek, göksel irade ne derseniz deyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar haritada birçok gösterge var. İşte çocuğun haritasında kuzey ay düğümü yengeçte. Yani e, bir nevi anneye can veriyor çocuk. Yine arkadaşlar şurada ilginç olan şey benimle anne arasındaki bağlantı. Ben bunu da merak ettim. Benim Jüpiter annenin yükselenine denk geliyor arkadaşlar. Benim Merkür annenin güney ay düğümü. Yani anne ile de benim işte benim aa, yine ee, Neptün'üm annenin kuzey ay düğümüyle denk gelmiş. Ee, <clears throat> burada tabii e, şöyle bir şey var. Mesela transitte yine şunu göstereyim. Ee, annenin haritasında arkadaşlar şu anda Jüpiter sekizinci eve girmiş. Ve ben anneye bu olayı anlatıyorum. Bakın yani bunların hiçbiri tesadüf değil. Burada sekizinci evle ilgili bir gizemli olayı açığa çıkarıyoruz. Bulmaya çalışıyoruz. Yine çocuğun haritasında arkadaşlar bakın Ay benimle çocuğun arasında. Ay sekizinci evde. Ben güneşim buranın çocuğun sekizinci evine geliyor. sekizinci evde güneş arkadaşlar oradaki gizemi aydınlatmak içindir. Ya ben de çocuğun hayatında bu gizemi aydınlatmak gibi bir e, durumla karşılaşıyorum. Böyle bir şeyle tesadüf karşılaşıyorum. E, astroloji ile ilgilenen tüm arkadaşlara haritaları incelerken sizinle olan karmik etkilerinizi de bakın arkadaşlar. Çünkü bazen amacımız e, belli insanlara, yani biz e, şöyle söyleyeyim, belirli vesilelerle bir araya geliyoruz aslında. Haritalar bunu gösteriyor. Amacım da haritalarda sizlerin bu noktaları görebilmeniz. Tabii bu haritalarda çok incelenecek nokta var arkadaşlar. Hani tek tek şurada şu karmik etki, şurada şu karmik etki değil. Sadece size e, çok boyutlu e, işte anne, çocuk ve benim onlarla olan e, ya illa geçmiş, belki geçmiş hayat yoktur arkadaşlar. Bakın bu bunların hepsi teori. Ama bakın oradaki bağlantılara bakın, dikkat edin. Yani her birimiz aslında bütün insanlar, bütün her şey evrende birbirine bağlı arkadaşlar. Bunu unutmamak lazım. Biz bir şekilde birbirimize e, belli bağlarla bağlanmışız. O yüzden e, haritalar geldiğinde önünüze mutlaka sizinle bir bağları var mı? Veya sizin de birisine e, bir şey sorduğunuzda inceleyiniz. Belki o kişiyle bir bağınız çıkabilir. Bugünlük videom e, bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.